Evet arkadaşlar, daha önce söylemiştik. Kantaronu toplamıştık önceki videomuzda. Şimdi de bunların nasıl kantaron yağı hazırlanacağını anlatacağım. İşte kantaron çiçeklerini bu şekilde böyle kavanozun içerisine dolduruyoruz. Bu doldurma işlemi biraz yavaş, sakin bir şekilde yapılmalıdır. Böylece iyice bastırıyoruz onu. Dolduruyoruz, iyice bastırıyoruz. Şu şekilde bastırıyoruz onu. Bu bastırma işlemi daha çok kantaron içine koymak için yapıyoruz onu. Bu şekilde bastırıyoruz. Böyle devam ediyoruz doldurmaya. Yine güzelce bastırıyoruz. Şöyle iyice bastırıyoruz. Ne kadar çok kantaron koyarsak o kadar güzel kantaron yağı çıkar. Evet, devam ediyoruz. Şunları da koyalım. Biraz sonra da işte yağını koymaya başlayacağız. Evet, buna bu kadar yetecek galiba. Basılıyorum daha. Biraz daha koyalım onu. Evet. Evet, koymaya devam ediyoruz. Herhalde bu en son olur. Güzelce bastırmamız lazım onu. Evet. Bundan sonra yağ koyacağız şimdi. Burada yağ alalım. Buradaki yağ koyarken kantaronlar çeksin şöyle içeri doğru. Kantaron kesinlikle yağın üstüne çıkmayacak. Yani kantaron şu anda olmaz. Niye? Çünkü iyice kantaron bitkisi tamamen yağın altında olacak. Eğer üstüne olursa küflenme yapıyor. Küflenme yapınca da güzel bir şey olmuyor. Onun için yağı bol koyacağız.
Evet, şu anda gördüğünüz gibi üstüne herhangi bir şey, yağın üstüne hiçbir şey kalmadı. Bunu bu şekilde kapatıyoruz ve güneşte 5 ay kadar bekletiyoruz. 5 ay sonrasında kantaron yağı hazır olacak. İnşallah 5 ay sonra yine sizlere süzme halinde göstereceğiz. Nasıl süzüldüğünü, nasıl bu renkte kantaron yağına dönüştüğünü göstereceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Kolay bir şey. Siz de gördüğünüz gibi. Görüşmek üzere.